İki evi de ta çelik kapıları sökmüşler. Şuraya bak. Şöyle bir gelin bakın. Bakın. Üf, çok işler açıkçası bir şey. Yani dayalı döşeli evi böyle bu hale getirmişler. Bir evde ne var? A'dan Z'ye kadar hepsini boşaltmışlar. Şuraya bak.
Burada çelik kapılar var.
Bir şey kalmamış. Şuraya. Gelin göstereyim. Her şey vardı. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı. Ne ararsan yani bir evde A'dan Z'ye kadar her şey vardı. Bu kadar. İşte pervazıyla beraber banyoyu, duşakabinini, her şey. Çelik kapı gider mi? Biz kaçıncı asırda yaşıyoruz? Orası yok, orası boş. Şimdi yalan söylemenin anlamı yok.
Kiracı vardı, çıktıydı.
İlk saatini bile sökmüşler. Şuraya. Bile sökmüşler.
Kaç gün içinde olmuş bu?
Bir ayın içinde mi artık? Ben bir ay oldu gelmeyeli. Yukarıda çıkalım, yok. Burayı da sökmüşler. Bak şimdi de bu, dün burası duruyordu, bu kapıları sökmeye başlamışlar. Şuraya bak, ha sökmüşler onu da. Şimdi bu kapıları söküyorlar. Dün duruyordu.
Tamam.
Yani adam telefonu keşke alsaydı. Efendim? Yeni sıfır klima aldık. Bunu götürmüşler bir. Gel göstereyim. Buraya almıştık. İki. Bir de o yatak odasında vardı 3. Yukarıda vardı 4. Yani 4 tane klima. Hadi klimayı da boş ver. Resmen kapıları söküp alıp gitmişler. Duvarda, yani duvarda götürürler. Evet. Yeni kapıları. Ne yapalım? Bari güzel çek, rezil etme beni.
Yukarısı amcamın eviydi, kardeşimin.
Amcamın birisi rahmetlik Hasan Özmen'in, rahmetlik Ahmet Özmen'in, biri de Hasan Özmen'in. Anahtarları bendeydi. Geldim almaya. Hani camlar yağmur yağıyor. Bakayım dedim ne oluyor. İçeri girdim, her yer talan olmuş. Neler ya, şok oldum. Halen şoktayım. Şimdi siz kendiniz de gördünüz gözünüzle. Bir evde neyi tahmin edebiliyorsunuz? Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, işte yatak odası, oturma odası. İki evde böyle. Ne yapmamız lazım şimdi? Antalya'nın göbeğinde böyle olur mu? Size soruyorum.
Şimdi içeriye de gördüğünüz tinerciler. 3 tane çelik kapıyı sökmüşler. Her şey klima.
İşte kapılardan götürmüşler.
İstersen bakın şuraya. Kapıla 3 tane çelik kapıyı götürmüşler. Pervazları bile sökmüşler. Hepsini sökmüşler. Yani yapacak bir şey yok. Bir bina, kuru bina, bunu da götürsünler. Ateşe verelim yani. Ben ne istiyorum? Adalet istiyorum. Hırsızların yakalanmasını istiyorum. İki ev, bir tane de değil. Hani bir komşu da mı görmemiş burada böyle olanları? Hiç mi duyarlı bir komşu yok? Nerede baksan 300-400 milyar. Yani iki evde düşün, bir klima kaç para bugün? 4 tane klima sökmüşler. Ben giremem ki, hayatta giremem buraya tek başına. Siz olmasanız ben giremezdim.
Hı hı.
Olduk, polisler geldi, özel hareketi mi? Onlar geldi, karakolda tutanak tuttular ama adamlar ne yapsın? Yapacak bir şey yok.
Yine de devam ediyoruz.
Yine de devam ediyor adam. İki gün, dün geldik buraya, bugün yine kapının birini sökmüşler, odanın kapısını. Ağda görüldüğü gibi şuraya talan etmişler.
Onu sen şey yapsan bu adam değişti.
Gelmez. Ne zaman? Yaz. Tamam.